Teşekkür ederim, sağ olun.
Paylaşalım dedik. E, Burak'ımız üç yaşına girdi.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sadece hanımlar ve çocuklar katılacağı bir parti. Ben de katıldım. Fotoğrafımızı çektik, gidiyoruz.
Baba olarak <laughs> katıldık ve görevimizi yaptık.
Geldik aynı.
Nasıl geçti abi bu üç yıl sizin için birazcık?
Nasıl eğlence?
He?
Bu üç yıl nasıl geçti sizin için? Çok güzel fotoğraflar da paylaştınız böyle.
Evet evet, yani güzeldi her şey. Bak araba çarpacak.
Çekin.
Gelin buraya bari. Aynen. Güzel de tabii yani. Sonuçta e, evladın olması, onu ilk kucağına alman, e, o hazzı, o mutluluğu yaşaman hep birlikte ailecek tabii ki çok güzel bir şey. Allah herkesin evladını bağışlasın herkese.
Genelde ilk çocuk ilk çocuk farklı derler abi. Var mı öyle bir durum sende?
Yok ya, öyle bir şey yok. Hepsi hepsi aynı. Hepsinin değeri aynı.
Belki ilk doğduğunda tabii o heyecan ayrı olur ama sonradan diğer çocuk olunca herhalde.
Hepsi hepsi aynı.
<laughs>
Benim yeğenlerim doğduğunda da, kuzenlerim çocukları doğduğunda da çocuk onlar ya. Bütün çocuklar yani. Benim için çok kutsal, hepsi çok değerli. Ee, ama tabii ki kendi canından olduğu zaman o daha bir başka oluyor. Ee, hepsine dediğim gibi Allah sağlık versin, huzur versin.
Çok da güzel bir konsept yapmışlar.
Amin amin amin. Harry Potter mı? Neydi abi şey?
Evet, o bu sene Harry Potter olmak istedi. Bir örümcek adamdı. Oradan e, şeye geçti. Batman'e geçti. En son işte Harry Potter'da karar kıldı.
<laughs> Bir dahakinde ne olur acaba?
Bilmiyorum yani. Son.
<laughs>
Önümüzdeki sene artık Alişan olsun ya. Yeter artık.
Süper. Her şey yolunda. Buse Hanım da içerideydi. Geçtiğimiz gün açıklama da yaptı. Sorun yok dedi. Biz konuşacağımız zaman birlikte konuşuruz dedi zaten.
Aynen, ben de zaten söyledim. O yüzden herkesten de ricam, herkesten de ricam hani bu konuda yorum yapmazlarsa sevinirim.
Kısa bir, bir şey oldu herhalde. Her şey yolunda ama abi düzelir.
Peki niye bu kadar sizce abi açıktı abi?
Teşekkür ederim.
İşte evleri ayırdı gibi birçok bir şey çıktı. Bir gece çok çalkalandı.
E, çıkıyor, yapacak bir şey yok. Az olan konuşuyor.
Dost var, düşman mı var abi?
Yapacak bir şey yok.
Buse Hanım da bir keresinde mutluluğumuzu istemeyen insanlar var demişti.
Ben bunu söyledim zaten, her ailede çıkabilecek şeyler bunlar. Bu sorunlar dedim yani olabilir.
Hı hı.
Ee, bundan sonrası için herhangi bir şey olursa biz zaten söyleriz. Bunu açıklamasını da yaptım. Ama sonuçta tabii ki ünlü insanlarız. O yüzden tabii ki magazin değeri var.
Evet.
Nasıl mutluluğun paylaşılıyorsa tabii ki bugünler de paylaşılıyor. Ama yorum yaparken insanlara sadece dik- dikkat etmelerini e, yani çünkü ortada bir kayıp var.
Tabii.
Bir, bir acı var. E, bir aile var. Acılı bir aile var. O yüzden ne olur hani herkes yorum yaparken dikkatli olursa sevinirim.
Daha dikkat etsinler. Ama şimdilik stabil abi, her şey yolunda yani şu anda bir büyük bir sorun yok değil mi aranızda?
Peki bugün
İşte bahsettiğimiz gibi başka bir şey yok.
Anladım abi. İnşallah düzelir. Her şey yoluna girer.
İnşallah.
anne falan da geldi mi gelecek mi abi?
Görüşürüz. He?
Anneniz geldi mi gelecek mi?
Yok, bugün aileler falan hiç kimse yok. Bugün sadece arkadaşlarının
Arkadaşlar.
Yakın arkadaşlar.
yakın yakın arkadaşlar aynen. Sadece Burak'ın arkadaşları var.
Peki teşekkür ederiz abi.
Çok sağ ol abi.
Seneye bizi de çağırmazlar.
Mutlu yıllar.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum, buraya alabilirsin. Ne yapalım? İyi, sağ olun. Hadi yine görüşürüz.
Şey söyleyeyim. Almazlar.